Ben bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. İki tane çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum. iki bin on beşte buraya işbaşı yaptım. O zamandan beri de buradayım. Mutlu bir şekilde çalışıyorum çok şükür. Ben buraya ilk geldiğimde aslında hiçbir şey bilmiyordum. Patronlarımın sayesinde böyle yani bana çok destek oldular. Acaba yapabilir miyim dedim. Sen her şeyi yaparsın, güçlü bir kadınsın dedi sağ olsun. Hep beraber başaracağız hocam dedim. Odur budur da buradayım çok şükür. İlk çay ocağıma girdim, çayımı demledim. Bir sürü öğretmen, bir sürü insan, yani tek bir evin içindesin önce. Ama bir sürü etrafında insan. Kimin çayını, kimin şekerini öğrenmeye çalışıyordum. Yani o yoğunluksun. Karıştırmak istemiyordun yani. Çok şükür şimdi herkesin nerede çay, hangi çay içtiğini, kahvesini içtiğini, Nescafe hangi saatte içtiğini, suyu ne zaman içti, yemeğini yedi mi yemedi mi? Hepsiyle ilgilenirim. Yani çok da hoşuma gidiyor. Onların da çok hoşuna gidiyor. Bazen çalışma temposundan dolayı unutuyorlar. Koştur koştur gidiyorum mesela. Ya onların mutluluğu beni de mutlu ediyor. Hep onların gözündeki ışıltıyı gördüm, mutluluğu gördüm. Çok şükür odur budur da burada bir aile gibiyiz. Güzel evlatlarım oldu. Güzel bir aile ortamım oldu. Yani sevincimi paylaştılar, üzüntümü paylaştılar. Ben de onlarla beraber. Ne bileyim, anne oldum. Onlar da bana evlat oldular. Çok mutluyum. İyi ki diyorum. İyi ki Eral var benim için.